Hayat türlü acılarla doludur. Onlara dayanmak ve de yenmek zorundayız. Arap anlat, baba her şeyi bilmelidir.
Uğrunda uzun yıllar yattığın adam. Yani Refik Kemal Bey'in oğlu. Yani senin hayatını mahveden adam. Biliyor musun ki... senin karını... Anlatmak bile zor be. Bunun için karın her şeyi bırakıp kaçmış. Öldü mü kaldı mı belli değil. Çok aradık o dürzüyü.
Hala da aramaktayız.
Bulacağız ama. Hiç endişen olmasın.
Çocuklarını da çok aradık. Oğlunu bulabildik sadece. Koca bir delikanlı olmuş. Bitirim. Bizim dükkana takılır çoğunlukla. Konuştum birkaç defa. Babası Almanya'ya gitmiş çocukken. Sonra da orada Alman kızlarının koynunda ölmüş. Öyle biliyor. Bak baba, biraz sonra oğlun gelecek. Ona yeniden kavuşmak sana bir güç vermeli. Geçmişin kötü günlerini unutmalısın.
Gelirse konuşacak mısın?
Hayır. Nasılsa bugüne kadar alıştı babasızlığa. Benim yarın ne yapacağım daha belli değil. Koray'ı bulmadan, onunla hesaplaşmadan kimsenin yüzüne bakamam.
Yanlış edersin. Bırak biz hallederiz her şeyi.
Kendi işimi kendim görmeliyim. Bütün bunlardan sonra hayatın benim için ne önemi var? Ben yıllarca cezayı bugünler için mi bitirdim?
Merhaba Mehmet Ağa.
Merhaba evlat. Oğlun.
Bana bir bira getir. Çift at buna.
Görüyor musun? Maşallah kocaman delikanlı olmuş.
Ne yapar, ne eder, nasıl geçinir?
Pek bilmiyoruz. Gayrimeşru bir takım işler yapıyor zannederim. İstersen çağırayım biraz konuş.
Şimdi nasıl konuşayım?
Mehmet Ağa'ya söyle bana iki bin lira göndersin.
İki bin lira versinler.
Eyvallah Mehmet Ağa. Bu parayı böl.
Ne var, bir şey mi oldu?
Yo, şu adamı rahmetli babama benzettim. Devam et, zar sende. Eyvallah Mehmet Ağa. Eyvallah Arap abi.
Güle güle evlat. Konuşsaydın be. Belki daha iyi olurdu.